Biz bir yere gidemiyoruz çok. Asya'dan buldur burada durduk. Bakalım böyle nerede durmuş belli değil de. Ondan sonra aa, ben sizi birini tanıyamadım. Sen kimsin?
Ben İsmail, İsmail.
İsmail mi?
Sen beni tanımıyor musun?
Ha?
Bu İsmail'in oğlu.
Beni...
Ben seni döveceğim bu arada ama
Ha?
Tamam gel gel ellerim ver.
bak.
<laughs>
Adamdı adam. Allah adam.
Beyza de büyük babanın elini öpsene anneciğim.
Cici kız, cici kız. <laughs> Senin bir kızı tabi yok muydu?
<laughs> Aa işte o da benim kız.
Ha bu mu?
Hı hı, o da benim kız.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
<laughs>
Güzel kızım hadi. <laughs> Hadi kızım. O da kızım. Gözlerim az görüyor.
Değil mi? Gözlük mözlük takmıyor musun sen amca?
Yaş, gözlerim zaten arıza vardı. Yaş geldikçe tahta duruyor.
Tabii canım. Tabii tabii. Şükür gene de şükür.
Yani bu, bunu kusur görecek şey yok.
Tabii tabii. Bu normal yani şükür.
Ha.